Değil, yaşamak istiyoruz.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Basına ve kamuoyuna. İrem on yedi yaşında sıfır yedi on bir iki bin on dokuz tarihinde kardeşi Mehmet Ali Bahçe tarafından Mersin'de Bahçeli Evler Mahallesi'nde katledildi. Urfa Haliliye ilçesi Örencik köyünde ailesiyle birlikte yaşayan İrem hamile olması bahane edilerek aile meclisinin kararı ile sözde töre cinayetleri lafları altında katledildi. altı aylık hamileyken öldürülen İrem'in bebeği ameliyatla alınıp küvezde yaşatılmaya çalışılmış, ne yazık ki kurtarılamamıştır. Bebeği sahiplenen kimse olmadığı için kimsesizler mezarlığına defnedilmiştir. İrem'in ölümünün namuslarını temizlediği bahanesiyle köylerine dönen ve hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam eden aile, sorgulama sırasında da aynı soğukkanlılıkla intihar ettiğini söyledi. Yapılan araştırmalarda beyanlar arasındaki tutarsızlık nedeniyle araştırmalar derinleştirilmiş ve iki bin yirmi bir yılında düzenlenen iddianamede İrem'in töre bahanesiyle ailesi tarafından katledildiği ortaya çıkmıştır.
Kimsenin namusu olmayacağız.
Kimsenin namusu olmayacağız. Kimsenin namusu olmayacağız. İrem'in annesi Saadet Bahçe, babası Kasım Bahçe, erkek kardeşleri Mehmet Ali Bahçe ve Vedat Bahçe, amcaları İbrahim Bahçe ve Mehmet Veysi Bahçe tutuklu olarak yargılanmaktadır. Töre cinayeti adı altında hayatlarımızın kimin olduğu belli olmayan namus kavramına sıkıştırılıp yok edilmesini kabul etmiyoruz. Bugün bir kez daha erkek adalet değil, ger- gerçek adalet demek için Mersin Adliyesi önünde toplandık. Bugün konuştuğumuz bu davada yaşamlarımızın bir avuç erkeğin elinde olmaması için her gün savunduğumuz ama yine tek adam tarafından bir gecede kaldırılan İstanbul Sözleşmesi'nin hayatlarımızın güvencesi olduğunun kanıtıdır. Uygulanmayan yasalar ve sözleşmeler arasında her gün bir kadın ve L G B T artı aramızdan ayrılırken mücadelemizi diri tutmaktan başka birbirimize